Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. Ben Subway Surf'te biraz karakter aldım arkadaşlar. Diyecek ki yanlışlıkla başladım. Bu arada size anlatayım. Ee, benim yanımda bir konuk var. Konuş Zeynep.
Ya.
Zeynep. Zeynep. Evet arkadaşlar, Zeynep var bugün yanımda. Gerçekten şu anda yanımda. Ee, önceden internetle buluşup oyun oynuyorduk ama şimdi gerçekten yanımda. Evet Zeynep konuş.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Zeynep ne diyor? Sen ne diyorsun?
Hmm, bilmiyorum.
Arkadaşlar Zeynep bayağıdır, ben bayağıdır video çekmiyorum biliyorsunuz zaten, göndermiyorum bayağıdır video. Ondan dolayı biraz Zeynep konuşmu, konuşmaya konuşmaya e, utanıyor olabilir, unutmuş olabilir. Bilmiyorum. Neyse. Geçelim, şunu alalım arkadaşlar. Hop. Evet. Hoppa. Arkadaşlar mecbur tutuyorum yoksa beni ezer bunlar. <gasps> Arkadaşlar sıra Zeynep'te bu arada. Zeynep'e veriyorum. Evet arkadaşlar, Zeynep oynuyor şu anda. Evet. Zeynep gidiyor. Benim skorum biraz az oldu ama normalde çok iyi oynuyorum bu oyunu.
Kesin altı yüzlerde gördüm seni.
Evet. altı bin o. Şey altı yüz değil Zeynep. yirmi yedi bin altı yüz doksan altı mıydı neydi falan skor yapmıştım arkadaşlar. Rekor kırmıştım. Skor diyorum. Zeynep de oynuyor bu oyunu.
Telefonum da var.
Telefonunda, telefonundan oynuyor da arkadaşlar. Hop. Neyse.
İyi. Telefonumdan video çekebilirim de kanal emin bilmiyorum. Şunu alacağım.
Kanalı durmuyor herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Duruyor mu?
Galiba durmuyor olabilir.
Ben onun kanal ben onun kanalına aboneyim arkadaşlar.
Duruyor da olabilir.
Bir tane videosu var. Sonra bir tane video attıktan sonra telefonuna bir şey oldu, daha açılmadı.
Aynen. Eve kutular biriktirmiştim o kadar.
Ne kutularına? <laughs>
Ee, şey, Brawl Stars.
Brawl Stars. Arkadaşlar biz Brawl Stars oynuyoruz. Hala oynuyoruz. Ama onun videosu gelmeyecek. Çünkü onda şey, annemin telefonu yüklemiştim ben.
Aynen.
Ondan video çekemiyorum. Annemin telefonu geçtim de arkadaşlar e, onunla olmadığı için şöyle bir şey var.
Seni geçtim Eymen.
E, neydi?
E, YouTube yok.
Ha. Ha evet, onda YouTube kanalım yok. Olsa bile şey yapmam lazım. İkinci bir kanal açmam lazım oradan. Öyle atabilirim. Bir de annem <laughs> izin vermez ona. Arkadaşlar ondan dolayı. Benim tabletime Brawl Stars yüklemiyordu arkadaşlar. Ondan dolayı anneme telefonu yüklemiştim. Yani atamıyorum o yüzden oradan video. Evet. Zeynep. Göre kırk bir saniye olmuş bir ha üç dakika geçmiş, ben şey sandım arkadaşlar. Evet.
Birazcık kasıyor gibi iyi
Evet biraz kasıyor.
hissediyorum derken. <laughs> Çünkü belliydi kastığı.
Zeynep hiç konuşmuyor. Neyse kutuyu açtım. Kaykay çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu oyun hilesiz, zaten görüyorsunuz bunlar çok az.
Hileli olduğu zaman bir sürü para var. Hiç gitmiyor.
Evet. O zaman anlamı kalmıyor ki oyunun. Para toplamıyorsun.
Hmm.
Her şey açık olabiliyor. Bunu on iki bin T L'ye aldım. Sonra Ninja'yı alacağım arkadaşlar yirmi bin T L'ye.
Sen Ninja'yı mı almak istiyorsun? Bak evet şunu al.
Evet. Bunu aldım. Gidelim. Hop.
Şu aralardan da düşmüyorlar.
Evet arkadaşlar. Acaba neden? Oyunda bir bug mı var acaba arkadaşlar?
Bence düşmeli. Çünkü çok aralıklı.
Bence de. Arkadaşlar bu arada Subway Surf on yaşına girmiş. on yıldır bu Subway Surf oyunu var. on years diyor. on years on yaşında demek. Arkadaşlar. Gidelim. Az daha ölüyorduk. Burada da öleceğiz zaten neredeyse. Zeynep'i geçersem oyunu ben mi kazanıyorum, ben kazanmıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Neyse her neyse. Gidelim. Arkadaşlar benim orada kötü oynadığıma bakmayın. Normalde ben <laughs> yirmi yedi bin skor yapmıştım. Hop geçelim. Buradan geçelim arkadaşlar. Hoppala. Evet arkadaşlar. Hoppa. Geçemedim. Neyse kutuyu açalım arkadaşlar. Anahtar çıktı.
Anahtar.
Anahtarı bir şey şey yapacaktım.
Ödül.
Ödül gelmiş arkadaşlar.
Alalım. Bir tane bundan geldi. Bakın para zaten dört bin üç yüz altı. altı. Evet, sıra Zeynep'te arkadaşlar. Zeynep'ten sonra ben de oynayacağım. Sonra oyun e, kapatırız.
Aynen, çünkü e, bayağı uzun sürdü video.
Ben bir kere arkadaşlar aslında arkadaşlarımız aslında Zeynep uzun videoları seviyor, biliyor musun? Hep uzun videoları istiyorlar.
Biliyorum da. Da. İyiyim.
Ne oldu? Ha, şey diyorsun, anladım ben.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar. Hmm.
Ay.
Evet. Biraz sessiz kaldık çünkü konuşacak bir şey bulamadık.
Hı hı. Eymen gerçekten e, YouTube kanalı açsam mı? Ona.
Açabilirsin arkadaşlar. Zeynep açabilir YouTube kanalı. Tavsiye ederseniz yorumlara yazın açsın diye.
Evet.
Neyse.
Açmayı düşünüyorum aslında.
Bence açsın yani. Arkadaşlar Zeynep açsın mı açsın mı açmasın mı siz karar verin.
Çok uzun sürünce ya. Yüklemesi uzun sürüyor değil mi?
Hmm, evet arkadaşlar. Uzun sürünce yüklemesi uzun sürüyor. Ve telefonu oynayamıyorsunuz. Videoda oynayabiliyorsunuz. Sonra yüklenirken oyun oynayamıyoruz. Çünkü oynayamıyoruz. Çünkü şey oluyor arkadaşlar. İnternet çok yavaş oluyor uzun olunca da.
Ve biraz zor yükleniyor.
Evet. Birkaç saat sürüyor.
Evet.
Bunu zaten YouTuber'lar bilir. Ben de biliyorum. Çok uzun sürüyor. Çünkü sadece video çekenler bile biliyor. Zeynep orada son anda. Biraz kasıyor bu arkadaşlar. Benim tablet üç yıllık tablet kasar sonuçta.
Evet. Evet.
Bu sefer Zeynep açtı.
Güzel.
Yok, ben basmışım.
Aa, geldi.
Ben bunu sevmiyorum. Ve başla.
Aa, buna bas.
Arkadaşlar bilerek yanacağım çünkü ben bu karakterle oynamayı sevmiyorum. Çok kötü bir karakter. Şimdi değil. Şuradan arkadaşlar hop ben bunu almıştım. Arkadaşlar ben bu kostümü almayı düşünüyorum. Şu kostümü kırmızı. Çok güzel. Neyse. Aa, almamışım. Seçmemişim. Ah. Seç diyelim ve seçmedi. Heh, seçildi. Başlayalım.
Başladık arkadaşlar. İlk başta çok kolay geliyor.
Evet. Ama sonradan çok zorlaşıyor. Bir de şey yapınca kasıyor artık.
Evet arkadaşlar. Hop, mıknatıs bitti. Arkadaşlar bu arada e, neyse onu söylersem olmaz. Çünkü şey boş ver. Neyse arkadaşlar.
Evet. Sana da sürekli kutu geliyor.
Güzel. <laughs> Ballıyım. Arkadaşlar bana Brawl Stars oyununda çok güzel karakterler çıktı.
Blue falan çıktı. Bir de e, she çıktı.
Lou, Lou çıktı, Byron çıktı, Spike çıktı, bir de Ash çıktı.
She.
Ash.
Eş, evet.
Spike de çıkmıştı, onu söyledim galiba. Evet söyledim. Bu, bu çok sevmiyorum bunu.
Söyledim. Spike mı?
Spike'ı seviyorum.
Spike çok güzel de canı çok hızlı gidiyor acayip.
Onun, onu ben güçlendirince canı azalması gider, gitse, gider. Hızlı azalmaz. Yükseltince oluyor zaten çok şeyler.
Şuna roket.
Evet arkadaşlar. Ben bir ara hiç rokette para kaçırmıyordum. Bu oyunu silmiştim.
Yine kaçırmadım.
Bu oyunu daha bugün yükledim arkadaşlar. <gasps> Az daha yanıyordum arkadaşlar. Oba. Oba. Geçelim soda.
Soda mı?
Evet.
Soda ne alaka?
Hiçbir alaka. Öylesine söyledim.
Ben de tam e, şey Brawl Stars videosu çekemem. O da annemin telefonunda.
Evet.
Tabii e, YouTube'a başlarsam.
Hop.
Aa.
Yandım. Evet arkadaşlar. üç yüz para.
üç yüz para.
Arkadaşlar. Olur. Neyse arkadaşlar şey e, video burada bitiriyor. Videoyu burada bitiriyoruz. Bol bol abone ve like, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.